Bugün Kadriye ablayla beraberiz. Bu videoyu yayınlayacağım. Müsaadeniz var mı yayınlamamda?
Tabii ki.
Süper. Kadriye abla bize ne zaman ameliyat olduk?
on bir on iki gün oldum.
on bir on iki gün oldu. Peki gelmeden önceki halinizi hiç e, saklamadan anlatmanızı istiyorum. Nasıldınız?
Aksıyordum, topallıyordum, basamıyordum, ayağım böyle sürünüyordu.
Evet. Evet. Değil mi?
Evet, böyle yamuk duruyordum.
Şimdi şimdi
Belimi toparlayamıyordum. Ama şimdi horon bile tepebilirim yani.
evet, evet, bel fıtığından buyurun lütfen.
<laughs>
Efendim biz bel fıtığından ameliyat olduk. Bilateral mikro cerrahi ile on iki gün önce şahane bir ameliyat gerçekleştirdik bana doğru. Kadriye abla yürüyemiyordu maalesef ve çok ağrıları vardı. Gözünden yaşlar geliyordu ama bugün on ikinci günümüz ve görüyoruz. Kendisinin izniyle yayınlıyorum bunu. Geçmiş olsun.
Çok iyiyim, teşekkür ediyorum.
Geçmiş olsun.